Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün sizlerle kum boncuklu modelimi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma da abone değilseniz olursanız sevinirim. Önce altının tığ battısını yapıyoruz. Tek seferde bitiyor arkadaşlar. Çok güzel bir model arkadaşlar. Sıralı, kum boncuklu güzel bir model. Şimdiki yapılışını beraber yapalım inşallah arkadaşlar. Buradan buradan örümceğimi yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun da değil, kısa da değil. Milime iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battığımıza geçiyorum. bir, iki, üç ve dört ve kapatıyorum. Bakın arasını üç tane bırakıyorum. Ondan sonra büyük gülümüzü yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya üç tane boncuk alacağım. Böyle kapattım. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Boncukları arasına alıp kapatıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekip boncuklarımı alıp kapatıyorum. bir, iki, üç. Oradan arkadaşlar trabzanımıza sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekil oldu. iki, üç, dört, beş, altı tane yapıyorum. Yedincisini tığ battıma batıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil. Buradan yine bir tane örümcek yapıyorum.
Milime iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıma geçiyorum. bir, iki, üç ve dörtte kapatıyorum. Yine üç tane boncuk alıyorum. üç zincir çekip boncuklarımın arasından kapatıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Boncuğumun arasından ikinci boncuğumu aldım. üç zincir çekip üçüncü boncuğumu da alıyorum ve kapatıyorum. Bakın bu şekil. Buradan trabzanımıza geçiyorum. altı tane sık iğneyi doldurup üç, dört, beş, altı, yedinci tığ battığımıza geçiyorum. Oradan arkadaşlar örümceğimi yaptım. Milime iki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıma geçtim. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradan sık iğnemi dolduracağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincisi tığ battıma yapıyorum. Buna boncuk koymadım arkadaşlar. Buraya şimdi çiçeğimizi yapacağız. Yine örümceğimi yapıyorum. İki defa milime doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma geçtim. bir, iki, üç ve dört. Bu şekil kapattım. Buraya on iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincirimi çektim. Şuradaki boncuk koymadığımız yuvamıza kapattım. Bakın bu şekil.
Bu aralığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha şey yapabilirsiniz. Buraya arkadaşlar şimdi beş tane boncuk koyacağım. beş tane boncuğu koydum. Pardon arkadaşlar, şurayı şuraya. Buradan bir tane zincir çekiyorum ve şu şekil dönüyorum. Ondan sonra beş tane boncuğumu alıyorum. üç zincir çekip boncuklarımı tek tek araya alıyorum. üç zincir çekip boncuğumu alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Boncuğumu alıyorum. Bu şekil. bir, iki, üç. bir, iki, üç. En son boncuğumu da aldım. Oradan şuradaki zincirimizi arkadaşlar altı tane sık iğne de yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ondan sonra tekrar beş tane boncuğumu alıyorum. beş boncuğumu aldım. Yine üç zincir çekip boncuklarımı tek tek alıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Boncuklarımı aralara alıyorum. Bu şekil. bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ve boncuğumu alıyorum. Oradan zincirime geçiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil. Yine altı tane sık iğnemi dolduruyorum. üç, dört, beş ve altı. Oradan yine beş tane boncuğumu alıyorum. Çok kolay arkadaşlar. bir, iki, üç. İşlemesi de zevkli. Umarım sizler de yaparsınız. Hoşunuza gider.
Benim çok hoşuma gitti. üç zincir çekip boncukları tek tek aralara alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bitti arkadaşlar. Şuradan trabzanıma geçip sık iğnemi dolduruyorum. altı tane sık iğne doldurup üç, dört, beş, altı, yedinciyi tığ battıma yapıyorum. Bakın bu şekil. Buradan yine örümceğimi yapıp arkadaşlar aynı şekilde devam edip gidiyoruz. iki tane bir, iki, üçüncü tığ battıma geçiyorum. bir, iki, üç ve dört. üç boncuk alıp bir, iki, üç zincir çekip aralarını alıyorum boncuğumun. Arası da bu şekil arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Üçünü de aldık. Trabzanımıza geçip sık iğnemizi yapıyoruz. altı tane yapıp yedinci tığ battığımıza batıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve bu şekil arkadaşlar. Ben kopartıp bakın arkadaşlar. Çok güzel bir model arkadaşlar. Siz dediğim gibi arasını daha seyrek yapabilirsiniz. Şu şekil ben üç tane yaptım. Buraya iki tane yapmışım arkadaşlar. Bakın bu şekil oluyor.
Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de gider arkadaşlar. Rengarenk boncuklarla, iplerle çok güzel olur. Bu aralığını siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. beş tane koyabilirsiniz. üç tane, dört tane, daha fazla olabilir arkadaşlar. Sadece e, boncuk koymadan sadece çim de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.